Herkese merhabalar. Haftanın Fırsatları kanalına hepiniz hoş geldiniz. 26 Temmuz'a kadar geçerli BİM marketlerdeki indirimli ürünleri hep birlikte inceleyelim. Detan sinek böcek ilacı 275 milim 79 lira 75 kuruş. Epi Sir Ağda bandı 41'li 46 lira 75 kuruş. 1,5 kilo toz deterjan beyazlar ve renkliler için 99 lira 75 kuruş. Temizlik bezi beşli 99 lira 50 kuruş. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayın. Beşli paket noodle çeşitleri 51 lira 75 kuruş. Hazır noodle çeşitleri 12 lira. Sos çeşitleri 64 lira 50 kuruş. Lavaş tortilla 840 gram 42 lira 50 kuruş. Kepekli ekmek 400 gram 24 lira 50 kuruş. %3.1 yağlı süt 200 milim 7 lira 90 kuruş. Çilekli ve muzlu süt çeşitleri 200 milim 8 lira 90 kuruş. Dost %35 yağlı krema 200 milim 39 lira 50 kuruş. 1 litre Dost kefir 39 lira 50 kuruş. 2 litre Yörükoğlu ayran 50 lira 50 kuruş. 1,5 litre içim ayran 45 lira. 2 litre torku ayran 62 lira. 1,5 litre Eker ayran 55 lira 50 kuruş. Binzevir tam yağlı taze kaşar peynir 700 gram 189 lira. Aknaz tam yağlı dilimli tost peyniri 500 gram 129 lira. Dost yarım yağlı yoğurt 1500 gram 49 lira 50 kuruş. Dost tam yağlı yoğurt 3 kilo 109 lira. Tazem piliç baget lale 175 lira. Tazem piliç pirzola 139 lira. Tazem piliç ızgara tava 199 lira. Çikolata kaplı pirinç patlaklı bar 6 lira 50 kuruş. Eti pop kek muz kremalı kek 8 lira 75 kuruş.
Eti Pop Kek bitter çikolatalı kek 8 lira 75 kuruş. Ülker Kekstra çilek jöleli kek 6 lira 75 kuruş. Vivident naneli sakız 29 lira 50 kuruş. Biscolata Sticks çikolata kaplı çubuk bisküvi 19 lira. Eti Nero 45 lira. Çikolatalı kek 12 lira 50 kuruş. Eti Brownie çikolatalı kek 15 lira. Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması tüp 17 lira 50 kuruş. Dido çikolatalı gofret frambuaz ve karamelli 16 lira 50 kuruş. Eti Kraks baharatlı ve peynirli çubuk kraker 11 lira 50 kuruş. Eti Sos Bom çikolatalı kek 19 lira. Eti Hoşbeş fındık kremalı 33 lira 50 kuruş. Big Babol meyve aromalı sakız 9 lira 75 kuruş. Eti çilekli kek süt burger 11 lira 75 kuruş. Eti Hoşbeş çilek kremalı 33 lira 50 kuruş. Fındık kremalı gofret üçlü 20 gram 13 lira 50 kuruş.